Hülya ya yine olaysın, yine efsanesin ya. Kızım da güzelliğime güzellik kattı. Ay benim kızım bana bir şey mi anlatıyor? Ah. Ay. Kızım sakın geleyim falan deme. Ah. Samet! Samet! Ay! Samet doğuruyorum gel. Samet!
Allah! Hülya, Hülya ne oldu?
Ah! Samet doğuruyorum ben.
Hülya sık dişini hadi 2 dakika gel canım.
Samet nesini sıkayım dişimin? Kızımız geliyor kızımız.
Sen o zaman sultanım sıkma, ıkın. Yok ıkınma, ıkınma Allah muhafaza diye böyle şimdi düşer buraya doğar ya. Hadi gel gidelim.
Samet geliyor. Ay, gelmiyor ya. Samet geçti.
Nasıl geçti ya?
Ay bilmiyorum Samet, ben doğuramayacak mıyım? Ben ömür boyu hamile mi kalacağım ya?
Ya sultanım böyle aklım başımdan gitti. Daha doğuma bir ay var. Erken doğum mu yapacaksın sen? Hadi gel, gel otur bakalım. Ne yapıyorsun? Devam et hadi.
Ay Samet güzelleşiyordum işte.
Oo, şu güzelliğe bak canım. Yani şimdi Hülya'cığım tabii sen daha iyi bilirsin de ben yani böyle aynı renkler, aynı tonlar ben böyle kendimi eşantiyon gibi hissettim ya.
Sametciğim ben güzel oluyor dediysem güzel olmuştur. Ah!
Ne oldu?
Bak bebeğimiz de güzel oldu diyor.
İyi öyle diyorsanız o zaman. Hadi gel.
Muhsin ver bakayım sen onu. Bırak şunu Allah aşkına bırak. Ay öf.
Ya yapma yapma, sıkma onu. Ya, midem kalkıyor, istemiyorum ya.
Ay Muhsin mahalle berberi gibi kokuyorsun Allah aşkına bir dön. Dön dön dön. Heh.
Ne güzel işte, fena mı, temiz temiz kokuyorum. Yapma ya.
Kızım, kızım boşuna telaşlandırma insanları.
Şu anda insanları telaşlandıracağım. Çünkü Kerem yok. Kerem'e ulaşamıyorum.
Damat bey arazi.
Aha.
Ne?
Hülya.
Ben sana dedim işte, kaçtı oğlan.
Ne oldu?
Oğlum kardeşini bir ara.
Arayayım baba.
Ya söyledim size fark etmez. Ben de aradım ya. Ben de aradım ama ulaşamıyorum ki.
Ay, ay Allah'ım yani bugün böyle hiçbir şey olması böyle her şey güzel geçsin diyorum. Ay yine olmuyor vallahi ben çıldıracağım artık Muhsin. Delireceğim ben artık yani.
Tamam tamam, telaş etmeyin, telaş etmeyin. Sakin olun, sakin olun. Ben onu bulacağım, sakin olun.
Baba ulaşamıyorum.
Tamam oğlum, tamam.
Bulun babacığım, bulun babacığım.
Tamam, tamam.
Alo Muhsin amca. Kız babası oluyorsun ha bu gece. Vay be.
Ulan Sırık, serçe beynine boş boş konuşmayı bırak. Kerem nerede, yanında mı söyle.
Kerem mi nerede? Burada yok. Orada yok mu Muhsin amca?
Gelir ya Muhsin amca, gelir. Bir yerlerdedir.
Ne demek gelir herhalde ulan? Adamın bu akşam düğünü var ama zatı alilerinden haber yok. Nerede adam? Çabuk söyle. Yalan yapma bana. Söyle Kerem nerede?
Muhsin amca bilmiyorum nerede olduğunu. Bilsem sana kendi ellerimle getiririm ben Kerem'i. Ama sen gönlünü ferah tut Muhsin amca. Hemen öyle aklına kötü kötü şeyler getirme yani. O geldi diye hemen bunlar oldu diye düşünme.
Kim o kim? O kim? O nereye geldi? O kim? Kim geldi?
Ha.
Kim gelmiş ya?
Ayşe geldi Muhsin amca. Ayşe geldi.
Ayşe mi?
Ay Muhsin ne diyor, ne diyor, ne diyor?
Ne Ayşe'si ya? Ayşe yurt dışında değil mi oğlum?
Öyleydi evet, yurt dışındaydı.
Oğlum bana bak. Ne biliyorsan söyle, beni deli etme.
Muhsin amca yemin ederim bilmiyorum ya. Bildiğim bu kadar. Yani tek bildiğim şey Ayşe'nin bu sabah Türkiye'ye geldiği.
Ne diyor, ne diyor?
Peki yerlerini biliyor musun oğlum? Söyle bana neredeler?
Bir dakika. Yerleri mi? Yerleri ne ya?
Anlaşıldı, anlaşıldı. Senden bana fayda yok ama ben onları nerede bulacağımı biliyorum. Tamam. Tamam seni kapat.
Ay. Ceyda.
Ayşe gelmiş bu sabah.
Yok. Ayşe yok. Ayşe diye biri yok. Ayşe yok ki hayatımızda. Ayşe yurt dışında. Ayşe yok. yok Ayşe.
Kızım tamam, tamam.
Ay Muhsin, Kerem nerede? Ne oluyor?
Tamam sakin olun, sakin olun. Ben onların nerede olduğunu biliyorum. Hiç merak etmeyin, telaş etmeyin. Yürüyün benimle gelin.
Ben de geliyorum. Bir dakika çekil.
Skandal Samet, koşun koşun. Kerem, ah Kerem. Ay ay Kerem ya.
Am, Hülya dikkat et.
Ay, dur dur.
Kerem çık ulan dışarı istifası. Kerem!
Kerem!
Kerem geldim ben aşkım. Aklını karıştırmalarına izin vermeyeceğim.
Kerem! Çık dışarı!
Kerem!
Hayırdır Yaz?
Ne oluyor ya? Ne oluyor?
Oğlum.
Bir dakika abi ya, bir dakika. Ne oluyor ya? Hayırdır?
Kerem nerede Kerem?
Kerem'i çağırır mısınız lütfen?
Lütfen dediğin adama bak. Allah'ını seversen sen de.
Bakın Kerem Merem yok burada. Ayşe de yok, işi var.
Kerem nerede o zaman?
Bana bakın. Kerem'i çağırın, çıksın buraya. Ne biz sizin suratınızı görelim, ne siz bizim suratımızı görün. Bitsin artık bu iş.
Bakın, saygımdan nazikçe son kez söylüyorum. Kerem Merem yok burada.
Ya yalan sizin dilinize pelesenk olmuş be. Çekilin, çekilin önümden.
Ya Muhsin Bey, Kerem burada yok diyorum.
çekilin.
Bana da mı güvenmiyor? He.
Hem biz buraya niye geldik anlamış değilim. Kerem böyle bir yerde ne yapsın?
Yaşınıza hürmeten bu soruyu cevaplamıyorum. Ama başka sorularınız varsa onları cevaplarım.
Ay ne avam bir aile bu ya.
Bana bak! Ağzını topla, senin o yanındaki kırpın sana düğümlerim. Görürsün bana sen. Yapar vallahi, ben gördüm.
Kabus gibi.
Şimdi Rıza kardeş şöyle bir durum var. Hayırlısıyla biz bugün Ceyda ile Kerem'i evlendiriyoruz. Ama Kerem yok. Kerem de olmayınca şimdi biz düğünü yapamayız, evlendiremeyiz. Biz de düşündük Kerem gitse gitse Ayşe'ye gider.
Evet ve tesadüfe bakın ki Ayşe yurt dışından bugün geliyor ve Kerem ortadan kayboluyor. Biri gelsin bana bunu anlatsın bakalım.
O zaman kulağınızı dört açın da anlatayım ben size. Bakın ben hayatım boyunca namusum şerefim için yaşadım. Burası kız evi. Gelip burada böyle artistlik yapamazsınız.
Ayrıca kendi kolunuz yüzünden de benim bacımı suçlayamazsınız.
Aa, oğluma diyene bak. Daha okuduğunu anlamıyor, okuduğunu.
Ben hiçbir şey anlamadım. Siz bu insanlarla nasıl anlaşıyorsunuz?
La havle ya. Bizden günah gitti. Yengeciğim sen hamilesin. Hamileler, kadınlar şöyle bir çekilebilir mi? Rica ederim. Abicim buyur, anlatmak ister misin?
Yok sen beyefendiyi anlat, ben Samet kardeşim anlatayım.
Samet abi anlayışlı biri ya. Beyefendiden başlayalım.
Yo yo sen oraya anlat, ben buraya.
İyi hadi.
Ya yumruk atıyorsun, tokat atsana.
Ulan ben sana bu canı Ayşe'ye hizmet edesin diye mi verdim?
Ya ne var ya? Komşu komşunun külüne muhtaç. Atalarımız dememiş bizim yani.
Ulan şunlara vermediğim bir donlarım kaldı be. Onu da beleş versen kafasına geçirir gezer bunlar.
Kadir abi hoş geldin. Hayırdır?
Hoş bulmadık. Ayşe nerede?
Ne yapacaksın Ayşe Kadir abi? Erkut var olmuyor mu?
Bu benim üzüm pekmezi beyinli oğlum kamyoneti Ayşe'ye vermiş. Çaldı mı ne yaptıysa saatlerdir haber yok.
Ya ne çalması ya? Ne olacak? Atölyeye yürüsün mü yani bu kız ben?
Ulan insanlar ulaşımı nasıl sağlıyorsa o da öyle yapsın. İstanbul'da bir benim kamyonetim mi kaldı be?
Atölye mi dedi?
Atölyeye mi kaçmışlar?
Baba atölye dedi.
Evet duydum ulan, atölye dedi işte.
Tamam bir kesin. Ayşe açmadı, meşgule verdi.
Ben anladım Kerem'in nerede olduğunu. Hadi yürüyün.
Ben de Ayşe'nin nerede olduğunu biliyorum. Erkut yürü, montları al.
Geliyorum Kerem. Sabret. Kurtaracağım seni ondan.
Ay hadi hadi yürü.
Ay Yelda abla sığamayız ki.
Allah'ım taşı montumu abi.
Ver abi tamam. Ver lan montumu.
Bu Erkut abimin ama.
Yürü yürü.
Gördün mü?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?